Dört dörtlük bir insan değilim. Yanlışlarım da oldu. Hatta bazı verdiğim sözleri de tutamadım. Ama kalbimi bozmadım kimseye. Hele şu yaşadıklarımı hiç hak etmedim.
Evet arkadaşlar, sahipsiz patiler çalışıyor. Kuyumuzu bile yaptık. Çiçek de diktik. Ve sahipsiz patiler logomuz tekerlekte.
Devam et.
Arkadaşlar tekerlerimizi boyamaya başladık. Görsellik açısından. Vallahi işi gücü olmayanı bekleriz. Gayet güzel, eğlenceli. Bunlar dışarıda kalacak olan tekerleklerimiz. Bunların içine ağaç dikilecek. Allah nasip ederse. Hadi çıkın çıkın gelin arkadaşlar hadi.
Hepinizi bekliyoruz burada. Çıkın çıkın gelin. Bekliyoruz. Saygılar. Ha, bir tarafta kırmızı oluyor burada.
Evet arkadaşlar. Yeni üyemiz. Yeni üyemiz arkadaşlar. Köpeğimiz var. Şöyle tavuk kümesinden doğru gidiyoruz. Yeni yaptık.
Evet arkadaşlar, sahipsiz patiler çalışıyor. Kuyumuzu bile yaptık. Çiçek de diktik. Ve sahipsiz patiler logomuz tekerlekte.
Ali kardeşimiz de çalışıyor. En büyük destekçimiz Sinem Hanım.
Ya ben burada çalışmaca.
Genel sekreterimiz ya çalışmaya demeyin yani bak.
Evet. Çitlerimizi yapıyoruz. Köpekler için alanımız bu şekilde. Geniş bir alan olacak köpekler için. Bu şekilde yapıyoruz. Mehmet Başkan kolay gelsin.
Eyvallah, sağ olsun.
Köpekler için alanımız oldu. Olmaya da devam ediyor. Daha da iyi olacak.
Evet.
Şimdi köpekleri buraya boşaltacağız. Daha sonra ilerleyen süreçteki planlarınız nelerdir? Yani barınakta olması gereken şeyler, projede olması gereken şeyler nelerdir? Bir açıklama yapar mısınız?
Yani burada elimizden geldiği kadar alanımız şu tarafı çocuk park alanı, işte misafir karşılama alanı yapacağız. Buradaki canlarımızla temas etmek isteyenler de bu yaptığımız çit bölgesine olacak. Elimizden geldiği kadar engelli, sakat hayvanlarımızı buraya toplayacağız. Bu katliama en azından biz de bu şekilde destek vermemiz lazım. Bir an önce yapmamız lazım ki her insanın duyarlı olması lazım. Bu canlar Allah'ın verdiği canlardır. Lütfen destek olun. Lütfen yani bu katliamı, yani bunun vebali çok büyük olacak. Allah sonumuzu bilmiyorum nasıl bir şekilde şey yapacak ama böyle bir yerler varsa herkesin diyorum, dernekleri olsun, STK'ları olsun, sivil toplum örgütleri, yani lütfen duyarlı olun, böyle yerlere destek verin. En azından sizin yeriniz olur, sizin yolunuz olur. Bizim herkese kapımız açıktır. 7-24 saat herkes gelebilir. İlerleyen günlerde 24 saat zaten kamera sistemi bağlatacağız. Herkes Wi-Fi şifresini vereceğim. Herkes gönüllü olarak izleyebilecek. Yani bizim şeffaftır. Biz yaklaşık 6 aydan beri tam resmi olduk. Şu ana kadar 100 TL bile yazsa hem defterlerimizi hem hesaplarımızı bütün herkese bildiriyoruz. Yaklaşık resmi olarak 105 üyemiz var. Takipçilerimiz 100 bini geçti şu anda. Yani lütfen yani gelin, bu yerlerimiz olsun. Hepimiz bir aile şeklinde oturalım, çayımızı içelim, yemeğimizi yiyelim. Hayvanseverler birleşsin, kaynasın, toplansın. Yani burada yarın öbür gün her şeyimizi, her ihtiyacımızı karşılayacak bir yerimiz var. Bir güzel yuvamız var. Lütfen sahipsiz patiler yaşam evini unutmayalım. Bu bizim için çok önemlidir.
Ne kadar bir alan içerisinde arazimiz Mehmet Bey?
Arazimiz 4500 metrekare alan içinde. İki tarafımız yol. Bursa Çevre Atık Osman Gazi binasının yanındayız. Bu tarafımızda Panayır tarafı. Yani güzel yerimiz, tertemiz doğa havası var. Tertemiz, kimseyi sıkacak bir ortam da değil. Ferah bir şekilde çalışacağız ve hep birlikte bir aile olarak yükseleceğiz burada. Nasip ederse.
Barınak olarak hizmetimiz, veterinerlik, kedi evimiz.
Tabii veterinerlik olacak, kısırlaştırma, iç dış parazit, karma aşılarımız hepsi olacak. Şu anda 5 tane halihazırda veterinerimiz var. Zaten Hayvan Hakları Başkan sorumlumuz Uğur Bey vardır, akademiden gelme. Yani o da elinden geldiği kadar gönüllü olarak destek veriyor. Avukatlarımız var, ona keza Hemşirelerimiz var, doktorlarımız var. Ben de kendim de ilk yardım uzmanıyım, artı hayvan bakımı uzmanıyım. Yani herkes bir şekilde bir şeyler yaparsa, bugün mesela ben bunu çakıyorsam, bu saatte saat kaç bilmiyorum, 9 mu 10 mu ne? Yani bu saatlerde biz bu işleri yapıyorsak siz de yapabilirsiniz. Ne olacak? Akşamüstü kahve içeceğinize veyahut da ne bileyim içki içmeye gideceksiniz veyahut da bir parka gideceksiniz. Bir gününüzü ayırın buraya. Gelin burada bir çiviye ihtiyacımız var. Yani bir çivi çakmanıza veyahut da bir paleti taşımanıza veyahut da bir palet getirip de burada bir yer yapmanıza ihtiyacınız var. Lütfen duyarlı olalım. Bu canları kurtaralım bir anda, bir önce.
Teşekkür ederim Mehmet Bey.
Saygılar.
Sağ olun.
İyi akşamlar.